Yüreğimiz 15 yaşında gencecik kalbi yaşadıklarına dayanamayıp kriz geçirerek vefat eden Sümeyra'nın acısıyla yanarken, Hakan Fidan'ın az sonra dinleyeceğiniz cümleleri önüme düştü. İkisi birbirini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerinin manasında öyle bir buldu, meselenin nereye gittiğini o kadar aşikar ortaya koydu ki bu videoyu çekmek zorunda bıraktı beni. Biliyorum onlar bizi dinlemeyecekler. Mesele onlar değil zaten. Mesele olayın ciddiyeti. Kim olursa olsun. En küçüğünden en büyüğüne yönetici yönetilen arası ilişkiler açısından bir aile reisinden devlet başkanına kadar, oradan dünya düzenine etki eden büyük devletlerin başkanlarına kadar herkesi ilgilendiren konuyu buyurun. Sümeyra'nın kalbini durduran zulmün ahirette neye tekabül edeceğini, cenneti kimlere haram kılacağını birlikte müzakere edelim. Kitabın ortasında buluşalım. Kıymetli arkadaşlar, kitabın ortasına hoş geldiniz. Mevsim hastalıklarından dolayı sesim biraz farklı çıkıyor. Hakkınızı helal edin. Önce Hakan Fidan'ın şu videosuna bir bakalım. Ne söylüyor? Ondan sonra lafı fazla uzatmadan, çünkü konu o kadar açık, o kadar net ki uzun söz meselenin ciddiyetine de ters düşer. Onun için kısaca meseleyi toparlayalım, elimizi şakağımıza koyalım ve derin derin düşünelim. Mesele neymiş, ne değilmiş.
Ben MİT'te de, dışlarında de arkadaşlara, istihbaratçı ve diplomat arkadaşlara söylediğim bir konu var. Onu ben ilk başta kendime söylemem gerekiyor. Meslek için geliştirdiğiniz kabiliyetleri ve yetenekleri sosyal ilişkilerinize, aile ilişkilerinize, arkadaş ilişkilerinize uygulamayın. Yani şimdi bu önemli.
Evet, peki.
Yani
Bizim de kendimize söylememiz gereken şeyler, evet.
bu önemli çünkü istihbaratçılıkta farklı bir formasyon var. Yani insana bir hulul etme vardır. Orada bilemezsiniz samimiyet var mı yok mu. Diplomaside bir dolaylılık vardır. Yine şey yapamazsınız. Yani burada geliştirdiğiniz yetenekleri insan ilişkilerine, aile ilişkilerine şey yapamazsınız. Aynı şekilde strateji, taktik, mücadele konuları, bunları aslında bulundukları yerde tutalım. Hayatın daha yani anlamlı ve iyi alanlarında farklı, sahici, daha insan, daha hikmete dayalı gitmek gerekiyor.
Kıymetli arkadaşlar, gördüğünüz gibi aslında Hakan Fidan PR yapıyor. Yani Erdoğan sonrasına hazırlanıyorlar. Bu muhteşem Bir yetkilerle donatılmış Cumhurbaşkanlığını, saray hayatını hepsi özlüyor, iple çekiyor ve oraya oturmak istiyorlar. Bunlar da PR videoları. Ama bu PR videolarında doğru olan bir şey var. Çok doğru bir şey. Eğer Hakan Fidan bildiği bu doğruyla hareket etseydi bugün çok farklı bir yerde olurdu. Ama maalesef o bildiği doğruyla değil, o doğrunun tam tersiyle hareket etti. Bu doğruyu Erdoğan da biliyor. Bu doğruyu kapağa taşıdığımız Hulusi Akar da biliyor. Yaşar Güler de biliyor. Neden bunlar? Az sonra nedenini göreceğiz bunların. Sümeyra kızımız annesi KHK'lı olarak hapsedilmiş. Ortada bir suç yok zaten. Bir kurumda çalışmış olmak, bir bankada parası olmak filan gibi hiçbir şekilde suç sayılamayacak meseleler. Her neyse Sümeyra'cığın zaten hastalıkları var. Gördükleri hukuksuzluk, yaşadıkları stres, babasının da ifade ettiği gibi bizim hayatımız biraz, biraz stresli diyor ama ne birazı? Yani itilmişlik, kakılmışlık, itilmişlik, ne ararsan yani ezilmişlik hepsi işin içerisinde var. Ve 15'inde bir çocuk iki tane kardeşine kol kanat germeye çalışıyor. Bunun gibi bir tane değil, iki tane değil. Sayısını bilmediğimiz kadar insan var. Şimdi sadece hizmetle alakalı değil. Bakın toplumun bütün kesimlerini içine alacak şekilde bu zulüm çarkı ezmeye devam ediyor. Dönmeye devam ediyor. Ve işte Sümeyra'cığın kalbi de durdu. Şimdi bu devletin başındaki şahıs devletin başına geçmeden Akif'ten mısralar okur, Hazreti Ömer'den örnekler verir ve Dicle kenarında köprüdeki bir çukura koyunun ayağı girer de kırılırsa ondan devlet başkanının mesul olacağından dem vurur, muhalefet yapardı. 2002'den beri devletin başında. Ve şimdi gelinen noktada bakın ne zulümler karşımıza çıkıyor. İşte bu Sümeyra hadisesi gibi bunun uluslararası boyutu, yaptıkları şeyler. Mesela Hakan Fidan dediğimizde aklımıza ne gelir? Siyah transporterlarla kaçırılan, kaybedilen insanlar. Böyle kaçırılan insanların Atatürk Orman Çiftliği'ndeki MİT yerleşkesinde aşağıda işkenceyle inim inim inletirken Cumhurbaşkanını da davet edip altın varaklı tabaklarda üst katta bunlar yani ağaçların altında, onun alt katlarda işkence ediliyor ya, bahçede ağaçların altında altın varaklı tabaklarda ceylan eti yemeleri. Zulümün üstüne keyif çatmaları aklımıza geliyor.
Bunların hepsini bakın. Adem Yavuz Arslan'ın videolarına baksanız, Selçuk Adıgüzel'in videolarına baksanız YouTube'da hepsinin örneklerini delilleriyle göreceksiniz. İtirafları delilleriyle göreceksiniz. Bu insanlar kalktılar, yaptıklarını sonra da itiraf ettiler. Ama şimdi itiraftan önce Hakan Fidan'ın videosunda söylediği mesleğinizin size kazandırdığı becerileri, yani istihbaratçılığın, MİTçiliğin size kazanmış olduğu becerileri, stratejiler, taktikler falanlar filanlar, bunu aile gibi samimi ortamlarda kullanmayın, bu çok yanlış olur diyor. Ben bunu tavsiye ediyorum diyor. İşte meselenin püf noktası da tam burası. Siz sadece bir aile reisi olsanız, kamuya bakan bir vazifeniz olmasa, evet yani aile reisiniz sizin samimi ortamınızdır. Ama MİT gibi bir kurumun başındaysanız, Dışişleri Bakanlığı gibi bir koltukta oturuyorsanız, devlet başkanı gibi bir yerdeyseniz, hava kuvvetleri, kara kuvvetleri gibi kuvvetlerin başındaysanız, genelkurmay başkanıysanız, Milli Savunma Bakanıysanız, sizin aileniz sadece eşiniz ve çocuklarınızdan ibaret midir? Hayır. İşte bu samimiyet var ya, Hakan Fidan'ın samimi dediği ortamlar hadis-i şerifte nasıl geçiyor biliyor musunuz? Hemen şimdi arka arkaya 3 tane hadis-i şerif söyleyeceğim. Sonra bunların itiraflarıyla bağlayıp bu meselenin içinden çıkacağız. Çünkü bu mesele onlarla çok açık örneklerini verdiği gibi hepimizi derinden ilgilendiriyor kıymetli arkadaşlar. Hadis-i şeriflerden birisi şu. Peygamberimiz Medine pazarında giderken uğruyor böyle bir tezgaha. İçinde yiyeceklerin bulunduğu herhalde buğday gibi, hurma gibi her neyse artık bir şey. Çuvalın böyle içine elini sokuyor aşağıya doğru. Elini sokunca, pazar kontrolü yani bu. Elini sokunca eline bir ıslaklık geliyor. Çıkartıyor böyle. Pazarcıya soruyor, diyor ki nedir bu? Esabet sema ya Resulallah diyor. Yani yağmur yağdı da ıslandı ya Resulallah diyor. Peygamber Efendimiz diyor ki peki diyor, senin bu ıslak kısmı üst tarafa koyman gerekmez miydi? Alıcılar onu görsün. Ama sen onu aşağıya sakladın. Sonra diyor ki men gashşe feleyse minni. Aldatan benden değildir. Bakın bunlar müttefakun aleyh. Yani Buhari Müslim hadisleri bunlar. Müttefakun aleyh. Bu bir pazarcılıkla ilgili bir aldatma. Peki bu aldatma bundan ibaret midir? Yani başka pazarcılıkla ilgili bu meseleyi nereden getirdin de Hakan Fidan'a, Hulusi Akar'a, Tayyip Erdoğan'a bağladın derseniz, bakın şimdi onun da yeri geliyor. <clears throat> Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, eğer diyor Allahu Teala bir insanı birilerinin üzerine yönetici kılmışsa, ona bir yöneticilik vermişse diyor, eğer o yönetici yönettiği kimseleri aldatırsa cenneti göremez o diyor. Ona cennet haram kılınır diyor. Bu hadis-i şerifin başka bir versiyonunda, bunların hepsinin metinleri şimdi ekranda görüyorsunuz. Bir başka versiyonunda bu hadis-i şerifin, yani başka zaman zaman böyle konular olduğunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dile getirdiği meseleler arasında şu var. Eğer diyor bir yönetici yönetimi altındaki insanlara samimi davranmazsa cennetin kokusunu duyamaz diyor. Cennet ona haram olur, cennetin kokusunu duyamaz diyor. Şimdi işte Hakan Fidan gibi, Erdoğan gibi, Hulusi Akar gibi insanların yönetimi altındaki kimseler aynen bir babanın ailesi gibidir. Eşi ve çocukları gibidir. Yani aradaki bu hadis-i şerif üzerinden kurulan ilişkiye bakarsanız samimiyet gerektirir ve bu yöneticiler yönetimleri altındakine eğer samimiyetsiz davranıyorlarsa işte bunlar cennetin kokusunu göremezler. Şimdi samimiyetsiz davranmak ne kelime ki, değil mi? Bakın geçen haftalarda Dışişleri Bakanı sıfatıyla Hakan Fidan Amerika'ya geldiğinde Rümeysa Öztürk'ü biliyorsunuz kameralar eşliğinde gözaltına alıp ters kelepçe yaptılar. Sonra Amerika'nın güney kısmında bir hapishaneye yolladılar. Hakan Fidan geldiğinde bunu yaptılar. Hakan Fidan'ın diliyle konuştular. Yani o transporterlarla adam kaçırttıran adama Dışişleri Bakanı sıfatıyla geldiği zaman Amerika'da böyle bir mesaj verdiler. Allah'tan Amerika'da devlet kurumları hala işliyor. Okulundan yapılan bir açıklamaya göre Rümeysa serbest bırakıldı, sınır dışı edilmedi. Okuldaki o öğrencilik hayatına da devam edecek. Bakın Allah'tan ki hala Amerika'da devlet kurumları çalışıyor. Şimdi Türkiye ile kıyasladığınızda gene bugünlerde bakın Rahip Brunson'ı Netanyahu görüşmesinden sonra Rahip Brunson'ı, ki geçen hafta biz bu mevzuyu gündeme getirmiştik. Rahip Brunson meselesini Trump örnek verdi. Erdoğan'la bir meseleniz olursa ben hallederim dedi. Onunla bizim aramız iyidir. Rahip Brunson'ı da örnek verdi. Rahip Brunson'ı nasıl aldılar? Bakın Erdoğan vermiyordu. Nasıl aldılar? Sonuçlarına katlanırsın diyerek. Sonra hemen Rahip Brunson serbest bırakıldı. Neden Türkiye'de devlet kurumları işlemiyor? Neden hukuk işlemiyor? Neden yargı işlemiyor? Neden bütün bir milletin geleceği bir insanın iki dudağının arasında olsun? Ve neden bütün bürokratlar bu dinen haram olduğu halde, kanunen yasak olduğu halde Kanunlara, hukuka aykırı emri dinlememek gerektiği kanunun emri olduğu halde bütün bürokratlar bir kişinin ağzına bakarlar, kanunları yok sayarlar, hukuku yok sayarlar, dini yok sayarlar ve bir adama kulluk ederler. Neden? İşte bu bir realite. Bunu nasıl açıkladılar? Hepsi döndüler, şöyle dediler. Dediler ki eğer biz hukuk devletinin gereklerini yapsaydık 15 Temmuz olmasaydı, yani böyle bir kumpas kurmasaydık bunları 30 senede atamazdık devletten dedi. Şimdi atmak için bunu yaptıklarını itiraf ettiler. Mevzuyu güya aydınlatmak üzere Meclis Araştırma Komisyonu kurdular, raporunu kaybettirdiler. Çünkü istedikleri şey çıkmıyor. Çünkü kumpas ortaya çıkıyor. Şimdi gelelim neden bu resimler var? Bakın şimdi bu Yaşar Güler gibi insanlar, Hulusi Akar gibi insanlar, Abidin Ünal gibi insanlar ne yaptılar? Kendilerine emanet edilmiş bu ülkenin savunmasını yapsın, bu ülkeye kem gözle bakan düşmanla gerekirse savaşsın diye çocuklarını bunlara teslim eden ailelere, o çocuklara ve milleti savunmak üzere oraya geldiği için o emanet millete ihanet aynı zamanda o çocukları elleriyle bakın Abidin Ünal köprüye gönderdi ve onlardan bazıları linç edildi biliyorsunuz. Ve o çocukların hepsi komutanlarının emriyle o köprüye gitmiş öğrencilerken müebbet hapisler aldılar. Raiyetine samimi davranmayı bırakın, raiyetine kumpas kurdular ve götürdü. O çocukların hayatlarını hücrelere mahkum ettiler. Hulusi Akar o seviyede, general seviyesinde yetişmiş personellerini linç ettirdi. Buna göz yumdu. Onun üzerine bir de bakan oldu. Mahkemeye bile gidip, bakın o insanlar istediler gelsin burada ifade versin diye, mahkemeye bile gitmeye tenezzül etmedi. O insanları onların amiri olarak çok samimi davranması gerekirken onlara, ailesi ve çocukları nasılsa aynı samimiyetle onların da hukukunu koruması gerekirken götürdü, o kumpasın içine soktular. MİT askeri bölgelerde servis otobüsü patlattı biliyorsunuz. Bunu patlattı diyoruz çünkü 15 kumpasın hazırlıklarıydı. Hepsini konuşan askerlerin beyanlarına bakın, bunları göreceksiniz. Patlattılar. Neden? Çünkü o gün o askerlerin çoğu terör eylemi var diye sokağa çıkartıldılar. Sonra darbeden içeriye tıkıldılar. Nasıl kumpaslar bakın bunlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor şimdi bunlara? Diyor ki eğer Raiyetinize samimiyetle davranmıyorsanız, eğer Allah size birilerinin üstünde yöneticilik verdi ve siz onları aldatıyorsanız, terör diye sokağa çıkartıp darbeden tutuklattırıyorsanız ve gidip o mahkemelerde ifade bile vermiyorsanız, işte hadis-i şerifler diyor ki, cennetin kokusunu duyamazsınız. Cennet size haram olur diyor. Mesele bu kadar net. Hadisler son derece sağlam ve sahih. Peki hadisler böyleyse bunu metluv gayri metluv vahiy ile peygamberine bildiren Allahu Teala'nın hükmü nasıl olur? Ahirete bakan hüküm belli. Bu dünyadan eğer cezasını almadan gitseler, eğer ahirette görülecek hüküm bu. Biz kimseye cennetlik cehennemlik diyemeyiz. Neden bunu o zaman mevzu ediyoruz? Belki istiğfar ederler. Can hulkuma gelmeden tövbe kapısı herkes için açıktır. Belki oturur bir daha düşünürler. Hani Hulusi Akar için de cami filan yaptırıldı ya, Tayyip Erdoğan da koskoca cami yaptırdı ya. Cami yaptırmak cehennemi cennete çevirmiyor. Belki bu hatalarını telafi edecek bir şey yaparlar. İstiğfar ederler. Böyle cennetin kokusunu duymamak, cennetin kendisine haram olmak gibi bir kötü sona mahkum olmadan bu dünyadan giderler. Bunlar onların bileceği iş. Ama biz bir şey biliyoruz. Bildiğimiz şey de şu. Bunu yapan Esed ailesiydi Suriyelilere. Bakın nasıl gitti, ülkesi ne hale geldi. Bunu yapan Saddam'dı. Fare gibi bir delikten böyle çıkartıldı. Tozlu topraklı haliyle bütün dünyaya teşhir edildi. Yani zulüm, zulmü getirir. Zalim bir zalimle bu dünyadan gider. Onun için ister düşünsünler, ister düşünmesinler. Bize düşen şeye biz bakalım. Öncelikle bu vücudumuzu idare bize verilmiş. Vücudumuz bize emanet. Bu emanete samimiyetle hakkı neyse onu vererek davranacağız. Sonra ailelerimiz, eşlerimize, çocuklarımıza o samimiyetle davranacağız ve asla aldatmak yok. Eğer bir hizmet kurumunda yöneticiysek aynı samimiyetle davranacağız, asla aldatmak yok. Her şey şeffafiyet içerisinde cereyan edecek. Herkes kendisine emanet edilen şeyin bir emanet olduğunu, bu emanetin hukukunu yerine getirmemenin hıyanet olduğunu bilecek. Kıymetli arkadaşlar, Onların yaptıkları zaten dünyayı zulümle dolduracak kadar kapları aştı, taştı, nerelere geldi? Biz kendimize bakalım. Onlar da istiğfar ederler, kendilerini kurtarırlarsa kendi bilecekleri iş. Ama bakın bu Sümeyra kızımız toplum vicdanının artık meseleye tahammül edemez hale geldiğinin de bir göstergesi oldu. Herkesin vicdanı kanıyor. Ama bu zulme karşı yeter artık deme seviyesi, bakın gene devlet kurumları üzerinden şu anda sokağa çıkan ve İmamoğlu'na yapılan meseleler üzerinden bardağın taşması anlamına gelen ve gençlerin artık CHP'yi de aşacak şekilde sokağa çıkmasına çok sert karşılık veriliyor, mahkum ediliyorlar, yargılanıyorlar. Ya yapan da, bunu yöneten de hiç mi suç yok? Onlar haşa la yüs'el gibi kendilerini görmeye devam ediyorlar. Tekrarı çok oldu ama bir kere daha söyleyerek bitirelim. İster ders alsınlar, ister almasınlar. Hadisler çok net. Allah'ın hükmü çok net. Biz Allah'a güvenelim. Her an bir şey olacak ve bu zulüm bitecekmiş gibi bekleyelim ki dua yerine geçsin. Her an bir şey olacakmış gibi bekleyelim ki bu bir ribat olsun. Ve ribat halinde kılınan 2 rekat namaz 1000 rekat namaz gibidir. Ali İmran Suresi son ayet. Kıymetli arkadaşlar, bu dünya ahirette biçmek üzere ektiğimiz bir tarladır. Ve sıkıntı zamanlarında sabırla ekilen tohumların semeresi kat kat gelir. Allah'a hamdolsun ki mümin olmanın güzel tarafı sabreder, acılara katlanır, kazanır, nimetlerle karşılaşınca şükreder, kazanır. Mümin her zaman kazanır. Zalim zulmünün karşılığını görür ve her zaman kaybeder. Dünyadan onursuzca gider, ahirette cennetin kokusunu bile duyamaz. Allah zulümden hepimizi muhafaza etsin. Hepimizi zulüm karşısında elinden geleni yapmaya muktedir etsin. Zalimden değil, Allah'tan korkan gerçek muttakilerden kılsın. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar, düzeltiyorum hocam. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar takvayla, ribat üzerine gözümüzü adil-i mutlakın zalim hakkındaki hükmü ha geldi ha geliyor diye beklenti içerisinde geçirmeye devam edelim.